İsimleri vereceğim. Oynat, sat, yedek bırak yapacağız.
Tamam.
Kaleden başlıyoruz. Alisson, Oblak, Donnarumma.
Şu an Oblak'ı oynatırım. Alisson'u yedekte tutarım. Diğer arkadaşı satarım.
Alisson oynatırım. Oblak'ı yedek bırakırım. Donnarumma'yı satarım.
Donnarumma'yı oynatırım. Oblak'ı yedek bırakırım. Alisson'u satarım.
Wow.
Ne oldu abi? Yapamadık takımı.
Savunmadan devam ediyoruz. Bastoni, Rudiger, Saliba.
Rüdiger'i seçerim. Diğerlerini bilmem.
Rüdiger oynattım. Bastoni'yi çok severim ama Premier Lig sertliğine ihtiyacım var. Saliba yedek, Bastoni out.
Müjdat'a katılıyorum.
Tamam hadi öyle olsun.
Tamam.
Evet, hemfikiriz.
6'ya geçtik. Declan Rice, Kimmich, Tchouameni.
Şu an Kimmich'i 3. sıraya yazarım. Declan Rice oynatırım. Tchouameni yedek, Kimmich satarım.
Ben de Tchouameni'yi yedek bırakıyorum. Declan Rice biraz daha oyun zekası vaat ediyor bana. Tchouameni çok iyi oyuncu ama Declan Rice daha komple.
Duran top da kullanıyor zaten.
Aynen.
Wirtz, Palmer, Jude Bellingham.
Bak bu güzel.
Bugüne göre ise ben mesela Palmer'ı oynatmam. Eğer şu an, bugün ayın kaçı mesela? 3'ü mü? 3'ü. Şu an için Palmer'ı oynatmam abi.
Dördü olsa
4'ü olsa oynatmam.
Ben
3 ay öncesine dönmemiz lazım.
hangi gün olursa olsun Palmer oynatırım.
ben net bir şekilde Florian Wirtz'i oynatırım.
Bravo sana ya.
Jude Bellingham'ı yedek bıraktım.
Bravo sana.
Palmer'ı gönderdim.
Evet abi. Palmer mesela 2 aydır ben Chelsea sitelerine de bakıyorum.
Ya tamam da olur ya bu. Tamam Wirtz seçtik.
Hayatta da dün yok.
Wirtz'i oynatıyoruz.
Palmer gitti. Jude da yedek.
Isak, Gyökeres ve Alvarez.
Şu an Isak 2 Alvarez.
Biliyorum seçilemeyeceğini Müjdat'ın söylediği cevaba göre ama burada Alvarez'i seçmemek üzer beni. Özkan seçmedi, üzdü. Alvarez'i mi seçtin? Ciddi misin oğlum?
Evet, seninle aynı fikirdeyim.
Evet be. Görüyor musun?
Julian Alvarez 1.
Oğlum ne oldu? Nasıl seçtin Alvarez'i?
Ya Gyökeres çok düşüşte.
Yıllarca sallıyordun.
Gyökeres çok düşüşte.
Tamam kimse Gyökeres demez zaten.
Aa.
Isak da yani şu anda İshak'ın da biliyoruz.
Biliyor, en son izledin mi şeyi?
İzledim.
FA Cup'ı da izledin değil mi?
Evet izledim. 2 yıl öncesindeki halini de biliyoruz.
Abi Alvarez'i ama şey yapma.
Ama Julian Alvarez'i bir çırpıda atamazsın.
Ben ne diyorum?
City'ye gidiyor şov. Atletico'ya gidiyor şov. Ya o kadar da değil.
City'nin neresinde şov yaptı be abi?
Abi bir şey diyeceğim.
Haaland'la oturdu abi sistem. Bir gitti Alvarez.
City'nin neresi? Oğlum hangi City?
Oğlum Alvarez bir git.
Dur ben o beni dondurdunuz mu bir yıl falan? Hangi?
Coventry City.
Ne yaptınız abi siz?
<laughs> Bir şey diyeceğim bir dakika.
Oğlum hangi Alvarez'den konuşuyoruz?
Hangi Alvarez?
Julian Alvarez değil mi?
E tamam.
Evet.
Nerede şov yap?
Haaland'la ikili mükemmellerdi. Bozuldu gitti City'nin ön tarafı. Alvarez oynatıyoruz. Isak yedek. Gyökeres maalesef.
Güle güle.
Amorim gitti, Gyökeres bitti.
Çok teşekkür ederiz. Biz de yorumlara bekliyoruz. <laughs> Alvarez mi, Isak mı, Gyökeres mi?